Anadolu'muzu bölge bölge gezen arkadaşımız Cebrail Mungan, dağ tepe ova demeden sizler için çok ilginç konu ve olaylarla buluşmaya devam ediyor. İşte bu ilginç olaylar rastlantı sonucu elde edilmiş yol hikayeleri.
Aa, oğlum oğlum öküz.
Aa,
<laughs> Merhaba. Merhaba.
ay ben özür dilerim. Merhaba abi, nasılsın?
Ben güzelden anlarım.
Evet sevgili izleyiciler, artık Telekritik programı Anadolu'yu karış karış gezmeye devam ediyor cümlesini kullanmıyorum. Çünkü neden? Siz biliyorsunuz ki biz hep Anadolu'dayız. Ülkemizde işte böyle görmüş olduğunuz gibi dev lahanalar bile yetişiyor. <laughs> Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne kadar, kaça satıyorsun sen bunları?
Bunlar tanesi 1,5 milyon.
1,5 milyon.
Evet, 1 milyon var, 500 bin lira var.
Nasıl kurtarıyor mu?
Tanesine göre kurtarıyor.
Vallahi.
Evet.
Bir göreyim bakayım lahananın birini tut, kaldır bakayım şöyle.
Evet.
Tartıyor musun bunları?
Hayır, tane işi oluyor.
Tane.
Evet.
Mesela bu 10 kilo gelebilir. Ne kadar, kaç kilodur bu? Şöyle bir tut bakayım şunu.
Bu 20 kilo gelir abi.
Bırak bakayım. Allah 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 Allah. Allah bırak bırak bak. Oh, yok, yok. Evet sevgili izleyiciler, ülkemizde dev lahanalar yetişiyor. İnşallah ekonomimiz de büyür böyle.
Dev lahanalardan sonra kendi yeteneğiyle araç yapan Sabit Usta'ya rastlıyoruz.
65 kilometre saatte hız yapıyor.
Hız yapıyor. Aman abi ezilmeyesin, şöyle çekin.
He.
Evet sevgili izleyiciler, görmüş olduğunuz gibi bu araç 65 kilometre hız yapabiliyor. Oysa Sabit Usta kendisi iddia ettiği gibi eğer bana imkan verilirse ben Ferrari bile üretirim diyor.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok.
Devlet imkan versin bana, manyetik gücüyle çalışan sıfır yakıtsız araç yapayım, ispat edeyim. Yeter ki böyle mucitlere sahip olsunlar Türkiye'de.
Araç. Şimdi yeni bir araç yapıyorsun, içeride de gösterdik. O araç nasıl olacak abi?
Evet. Bu dediğim gibi dört tekerli, tek silindirli, dizel motorlu, %100 yerli, ekonomik, ucuz, tam kriz aracı olacak.
Tek silindir. Peki Pasinler'den hemen teklif almaya başladım. 1 milyar araba yapıyor, alır mısınız Sabit Usta?
Abi alırız.
1 milyara alırsın.
Evet. Evet.
Sen alır mısın dayı 1 milyar?
Alır tabii, almaz olur mu ya?
Evet, almazlar mı? Çünkü ben bile abi alacağım 1 milyar abi.
Tabii ben öyle bir araç olsun, ben 3 milyar alacağım bugün.
Hemen bana abi.
Ben kendim alacağım.
Ben de abi 5 silindir, 4 silindirli olsun benimki abi.
Tamam abi olsun.
Az yakacak ama.
Tamam. 4 de yaparız, 5 de yaparız, fark etmez.
Kaça bitiririz bu işi? Kaça bitiririz bu işi?
Ya Türkiye'de dediğim gibi biz yaptık mı çok ucuz olur.
Ya 1 milyara anlaşalım abi.
Avrupa'dan almayacağız, biz yapacağız. Olsun abi.
Tamam, 1 milyara bir araçta ben almış oldum abi.
Olsun.
Telefon numaralarımızı, her şeyimizi bırakacağız. 1 milyara araç sahibi olduk. Alkışlayalım Sabit Usta'yı ya.
Teşekkür.
Evet sevgili izleyiciler, biz Sabit Usta'yı buradan kutluyor ve yolumuza devam ediyoruz.
9 kadınla evlenmiş ve hala evlenmek isteyen 70'lik dede ise bir hayli ilginçti arkadaşımız Cebrail Mungan için.
Biz şimdi burada oturduk. Senin hakkında şaibeli şaibesiz laflar söyler. Ben dedim Hacı dayı öyle şeyler yapmaz. Sen şimdi
Yani bana 1 milyon vermedikten sonra ben hayatımı anlatmam.
1 milyon.
1 milyar.
1 milyar ben vereceğim. Bir dakika.
Ben hayatımı anlatmam.
Ya senin hacım.
Bir dakika.
Öbür dünya de 1 milyar.
Evet sevgili izleyiciler, burada 1 milyar para istiyor. Sana dizi çekeceğim.
Ben veririm parasını, ben vereceğim.
Hayatımı istiyor.
Ben vereceğim parasını.
Hayatımı anlatacağım.
Ben vereceğim, ben.
Tamam, 9 tane kadın aldın mı?
9 tane kadın aldım, hayatımı anlatmak için 1 milyar para isteyeceğim.
Bir dakika, 9 kadını niye aldın?
O benim işim.
Ya yakışır mı sana?
Diyemem.
8 tane Rus karısı almışsın Hacı dayı.
Benim işim.
<laughs>
Hacı bak.
Ulan, Emre 1 milyar istedim, 500 milyar verdiler.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Ya bedava yok yani.
Anlaşalım gel. 10 milyona anlaşalım bak, kuru para. 10 milyon. Vallahi Hacı abi.
10 milyon emre ben yukarıda.
Peşin para, peşin para.
Sen para kadar ben kargalara para verdim oğlum.
Gel kurban olayım sana, gel gel.
1 milyar vermezsen sonra benden hayat alamazsın.
Elimi yaktı. Sen 1 milyar istiyorsun, bir Rus karısını alacaksın herhalde 1 milyar.
Benim işim. Ha. O benim işim. O benim işim.
He. He.
<coughs> O benim işim.
10.
Ben 50'yi de tamam ederim.
karıyı mı alacağım 1 milyar? Bir dakika, 1 milyarı vereceğim. Bir dakika.
Ha.
Sen 10. karıyı niye alacaksın onu söyle bakayım.
O benim keyfim.
Nasıl senin keyfin?
O benim keyfim. Onu diyemem.
Deme parası çok. Krize uğramamış hacı.
Vallahi billahi. Bu senin mi? Lahana mı satıyorsun?
Lahana satırım.
Lahanayı yedikçe sen karıyı alıyorsun.
Bana karı marı dayamaz oğlum. Git içine. Bana karı marı dayamaz oğlum. Git içine.
Buradayım, işte buradayım, alem duysun ben buradayım. Aslan gibiyim, aslan gibi, yaralı yüreğim aslan gibi. Vuruldum ama ölmedim, geliyorum işte aslan gibi, aslan gibi.
Şimdi gözlerinizi ve kulaklarınızı iyi açın. 70'lik dedenin portresinden sonra yaşayan tarih 131 yaşındaki Mehmet Ali dedenin inanılmaz öyküsüne uzanıyoruz.
Telekritik Aşkale'de gezilerine devam ediyor. Buraya gelir gelmez ilk akıl almaz bir olayla karşılaştık. İster inanın ister inanmayın. İsmi Mehmet Ali, soyadı Ekti. Ve 1286, yani bu Hicri doğum yılı oluyor. Ben size önce doğum tarihini gösteriyorum. Kaan arkadaşım yardımcı oluyor. Kaan aldık mı? Evet, 1286. Bunu eğer miladi takvime hesaplayacak olursak 1870 doğumlu oluyor. Bu ne demek? 131 yaşında. Mehmet Ali amca nasılsın?
İyiyim, ne olacak işte benim iyiliğim böyle.
Keyfin saatin iyi mi inşallah?
Ha?
Canın sağ mı?
Kaç sene diye bundan ileri yatıyor, hastaydım, rahatsızdım, üzerinde sağlık.
Evet.
Yatırdım, ne yapayım?
Anladım. Sen seferberlikte 25-30 yaşındaydın.
Ha.
Peki Atatürk'ü gördün mü?
O Atatürk yerinden çıktı o vakta ben o sıra böyle şey yok idi. Asfalt yok idi.
Evet.
Torpak tökürdük ki incinmesin gelir. Ondan Allah rahmet eylesin İsmet İnönü beraber işte böyle torpak tökürdük ki gele geçe. Geldi geçti, ailesi de beraberdi bak böyle.
Kazım Karabekir Paşa'yı gördün mü?
Gördüm onu da gördüm. Mithat şey ne gördüm o nedir? Mithat.
Mithat Paşa'yı.
Ha.
Ya Osmanlı dönemindeki Mithat Paşa'dan.
Ha.
Onu gördün mü?
Gördüm.
Erzurum'a mı geldi?
Erzurum'a geldi ya beraber.
Kaç yaşındaydın Mithat Paşa döneminde?
O sıra işte seni gibi böyle iyi bir delikanlıydı.
Benim gibiydi yani. <laughs> Allah razı olsun. Mikrofonum var.
Siz benden bunu soruyorsunuz.
Evet. Dinliyorum.
Hele bir de sor ki senin evin yakacağın ne var? Bir de onu benden sorun. Gelip öyle sormana olmaz ki.
Yan yüreğim yan, acısıyla parçalan. Yan, kimin umrunda, sen kendi haline yan.
Mehmet Ali amca tam 131 yaşında. Ancak o bu yaşa gelene kadar çok cefalar ve çok sefalar görmüş. Ancak biz 131 yaşındaki bu neslinin son örneği insanı sahiplenmemiz gerektiğine inanıyorum. O çok uzağımızda değil. Erzurum'un Aşkale ilçesinde. Lütfen Mehmet Ali amcaya, 131 yaşındaki Mehmet Ali amcaya yardım elimizi uzatalım, merhamet gösterelim. İlk başta biz kendi vicdanımızı sorgulayalım.
Şimdi de Türkiye bıyık şampiyonu olan Horasanlı Hacı Kırbaç'ın ilginç yaşam öyküsüne geçiyoruz.
Sen başkasın, başkasın. Ah
Hacı Kırbaç ilginç konuşmaları ve söylemleriyle herkesin sevgilisi olmuş.
En son günlerden Sayın TGRT'ye çok çok teşekkür ederim. Siz İstanbul'da tak Erzurum'a kadar Horasan ziyaretine benim için gelmişsin. Ben size çok çok teşekkür ederim.
Bu memleketin hali ne olacak? Bu milletin hali ne olacak?
İyi olur, iyi olur. Çok güzel olur. Her bir yokuşun bir yenişi vardır. Her bir yokuşun bir yenişi vardır. İnşallah iyi olur. Hacı
Horasan'a deniz getireceksin mi?
İnşallah, inşallah getireceğiz. Zaten denizi hazırdır. Denizi hazırdır, inşallah getireceğiz. Ne olacak sonu? Hepimiz öleceğiz. Benim sonum ne olacak? Hacı Kırbaç kimdir onu söyleyeceğim. Hacı Kırbaç, bir dakika. Bir dakika. Erzurum Horasanlı Pala Berber'dir ismim. Levhu kalemden çizildi resmim. Bir damla sudan var oldu cismim. Cenneti alaya uğradım geldim. Demeyin ki Erzurum'da yiğit bulunmaz. Her yiğit olan dikkate alınmaz. Mert olanlar sözden tarılmaz. Üstünlük için insan satılmaz.
Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yokluk çaresi dostlar ve sübhanallah.
Kriz var, kriz. Kriz. Bakanlar sanki bizi görmüyorlar. Koltuktan sağa sola bükülürler. Memleketin halini bilmiyorlar. Benim dediğim anlamazlar. Bütün memleketi duymamışlar ne haldadır.
Sen başkasın, başkasın. Ah nafile, bambaşkasın.
At üzerinde ilginç pozlar veren Hacı Kırbaç, film tekliflerine de açık olduğunu söylemeyi ihmal etmiyordu.
Yani dünyada ben her bir şey yapmışım.
Evet.
Yalnız bu son günlerde herhalde sizin sayenizden çok menşur olmuşum değil mi? Şöhretim dünya almış.
Evet.
Onun için ben bütün Türkiye, yani ses sanatçıları, onları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet. Ya senin Banu Alkan'la aranda bir şey geçmiş. Nedir bu Banu Alkan'la mesele ne?
Ya Banu Hanım bacı olarak çok seviyorum.
Ama seni o sevmiş, nedir? Derdiniz nedir? Aranızda ne geçti onu sor.
Neden sevmiş?
Demek ki bıyıklarımı sevmiş. Öyle tahmin ediyorum.
Sevgili izleyiciler.
Ama çok beni sevdi. Ben de sevdim. Heh.
Ama şimdi sana bir iş teklif etmiş, sen kabul etmemişsin Banu Alkan'la.
Ben kabul ederim şartıyla.
Ne gibi?
Benim şartımla olursa ben söylemem.
Şartın ne Banu Alkan'la oynamak?
O sırdır.
Yok, söyleyeceksin, olmaz.
Yok söylemem.
Biz senin için...
Benle Banu Alkan yan yana durup çay kahve içip ondan sonra şartlarımı kabul etse ondan sonra klipten oynayacağım.
Eyvah, senin oğlun burada evlendi, evlenecek mi?
Ya.
Ne yapacak?
Yok evlenmem. Benim hanımım vardı şükür. He, yedek de olur, yedek de olur. Kim yedek istemem ama bu krizden biraz zor.
Evet.
Sağ olun, var olun, teşekkür ederim.
Bir şarkı söylemedin ama.
Şarkı.
Ha, bir tane bir şey. Ha.
O kara gözleri de Leyla'm, sürmemi çektin. Kapanan yaralarımı de yar yar yeriden söktün. Hele söyleyin o gözlere de Leyla'm, bana dönmesin. Dönüp dönüp bizim ele gelmesin. Banu Alkan'a söylüyorum. <laughs>